FOMC sonrası Amerikan hazine tahvil getirilerinde yaşanan hareketlilik geçtiğimiz hafta ortası itibariyle azalırken risk iştahında artış tekrar öne çıkmaya başladı. Endekslerin zirvelerde tutunmaya devam etmesi ve düşük kalmaya devam eden oynaklık getiri arayışında tekrar gelişmekte olan ülke kıymetlerine yönelim sağladı. Türk hazine euro tahvilleri de Fed sonrası yaşanan satışları kısa sürede telafi etti. Ülke risk primi genel olarak yataya yakın seyir izleyerek 380 baz puan bölgesinde işlem gördü. Şirket tarafında da ihraç aktivitesi öne çıktı. Bir euro cinsi olmak üzere 3 tahvil ihracına piyasanın kuvvetli talebi oldu. Fed'in son toplantısında 2023 için 2 faiz artışı beklentisinde olmasıyla tahvil ve FX'te artan oynaklık Türk hazine euro tahvillerine başta olumsuz yansırken geçtiğimiz hafta ortası itibariyle hem tahvil getirilerinin hem de doların daha dar bantlı işlem görmeye başlaması kıymetlere talebi tekrar öne çıkarttı. Amerikan tahvil getirilerinde daha yakın vadenin yükselmesi, hazine kıymetlerinde de kısa tarafın satış görmesinde etkili olurken 5-6 yıl vadeli Türk Euro tahvillerinde hafta ortası itibariyle tekrar alım görmeye başlandı. Fed öncesi ihraç olan 5 yıl vadeli sukuk kıymetinin yatay performansı devam etse de 5 ve 10 yıl vadede getiriler 8-10 baz puan aralığında daralma gösterdi ve sırasıyla %5 ve 6-15 seviyelerinde haftalık kapanış yaptı. Şirket tarafında geçtiğimiz hafta nispeten iyileşme gösteren likidite koşulları geçtiğimiz haftada devam etti. 1-2 yıl vadede daha çok kıymetli satıcı oluşurken 2024-26 bölgesi alım talebi görmeyi sürdürdü. Exim Bank 5 yıl, Anadolu Efes 7 yıl vadede dolar cinsi ihraçlar yaparken iki kıymete de talep yüksek oldu. Sasa Polyester'de daha düşük tutarda euro cinsi hisseye dönüştürülebilir ihraç gerçekleştirdi. Yatırımcı ilgisinin son birkaç haftaya göre daha kuvvetli olduğu Pegasus ve Zorlu 2026 vadeli kıymetler hem yerli hem yabancı alımlarıyla geçtiğimiz hafta öne çıktı. Amerikan 10 yıl vadeli hazine tahvili geçtiğimiz hafta başında Asya tarafında oluşan güçlü talep sonrası %1.36 bölgesine kadar gerilerken kısa sürede tekrar %1.5 bölgesine hareket etti. Fed üyelerinin tapering ve faiz artışlarına dair zıt sayılabilecek açıklamaları piyasanın faiz artış beklentilerine yansıyarak yüksek oynaklık yaratırken Powell'ın FOMC sonrası olduğu gibi tapering açıklaması için daha zaman olduğunu vurgulaması tahvillerde hareketliliği azalttı. Getiri eğrisinde sene başından bu yana enflasyonist beklentilerle oluşan dikleşme, faiz artış beklentilerinin fiyatlanması sonrası vadeler arası getiri farkının gerilemesiyle daha da yavaşladı. 30 yıl vadede getiriler hafta başında %1.92'ye kadar daralarak Şubat ortasından bu yana en düşük seviyesini gördü.